Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pirinçli tavuk suyu çorbası yapacağım. Öncelikle malzemeleri tanıtmakla başlıyorum. Burada tavuk suyumuz var. İki tane butumuzu haşladık ve suyunu koyduk. Burada bir çay bardağı pirincimiz var. üç yemek kaşığı unumuz var. bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Burada iki but tavuğumuz var. Burada bir tatlı kaşığı toz kırmızı biberimiz var. Burada bir adet yumurtamız var. Burada tereyağımız var. Yarım çay bardağı limon suyumuz var. Bir bütün domates, bir bütün de biberimiz var. Şimdi yapımına başlayacağım. Öncelikle pirincimizi yıkıyoruz ve tavuk suyumuzu haşlıyoruz. Arkadaşlar şimdi çorbamın sosunu hazırlayacağım. Öncelikle bir su bardağı suyum var. Yarım çay bardağı limon suyumu koyuyorum ve yumurtanın sadece sarısını koyacağım. Şöyle yumurtanın sarısını ayırıyorum arkadaşlar. Ekliyorum. Şimdi arkadaşlar ellerimi yıkadım. Şu yumurtayı çırpıyorum öncelikle. Şimdi unumu ekliyorum. Şimdi koyu olursa siz birazcık daha su ekleyebilirsiniz. Şimdi pirinçlerim yumuşayınca yaptığım sosu ilave edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi pirinçlerim yumuşadı. Sosumuzda yumurtamızın kesilmemesi için önce şöyle sadece tavuğun suyunu alacağım. Ve sosumuza yavaş yavaş karıştırarak ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde sosumu ılıtıyorum. Bir kere daha alıyorum. Sosumuzu ılıtıyoruz arkadaşlar bu şekilde ve yumurtam kesilmiyor. Şimdi arkadaşlar sosumu çorbama ilave ediyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar karıştırarak pişiriyorum. Evet arkadaşlar, tavuklarımı da ilave ediyorum. Ve kaynayana kadar sürekli karıştıracağım. Aynı zamanda bir tatlı kaşığı tuz da ilave ediyorum. Şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. Çorbamız pişti sayılır. Altını kapatmadan beş dakika önce işte domates ve küçük küçük doğradığım domates ve biberlerimi koyacağım. Ne alaka diye merak edenler olursa deneyin ve farkı görün arkadaşlar. beş dakika sonra altını kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırada da tereyağımı eriteceğim üstüne. Bu şekilde tereyağımı eritmek için koyuyorum arkadaşlar. Çorbam pişerken tereyağımı da eritiyorum. Yağım kızdığı zaman üstüne kırmızı toz biber ekleyeceğim arkadaşlar. Ve servise hazır olacak.
Bu şekilde tereyağım eriyor. Bu çorbayı arkadaşlar mutlaka deneyin. Pişman olmazsınız. Yağım da bu sırada kızmaya başladı arkadaşlar. Arkadaşlar artık çorbamın altını kapatıyorum. Birazdan servise geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Şimdi gurmemiz tadacak.
Gerçekten eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bugünkü menümüzde tavuklu e, çorba var.
Evet.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.